Hi everyone, Mrs. Hamdan and Mr. Fayruz, thank you so much. Shabruke that's it, that's it, that's it, that's it. Thank you so much, thank you so much. All people is here. Oh, it's, it's very interesting for me. So, uh, when I went to Bangladesh and then all people said, uh, first one, Muhteşem Museum, Bali Bay. Is it true? Is it true? Yes, thank you so much. You are very kind. But when I want and then I understand, I have a lot of crazy fans. Maybe you know, I sent to Instagram the message and then oh, a lot of videos, you know? You know? Oh, it's, it's incredible, incredible. Thank you so much. Uh, all people love the Turkey series. Is it true? Yeah but uh, i think is the uh, muhteşem museum bali bay and the osman you know kuruluş osman is different is it true thank you so much mercy. so um, i want to say i want to say i want to say turkish so oh, i want to talk about a lot of a lot of situations so um, biz e, ilk başta e, hangi rolü oynarsam oynayayım benim için en önemli şeylerden biri e, güvenilirliktir. Amra, yani Burak, Burak Bey bıktı size. Amra J rolü kuru ne kadar? Amar J mı? Şapçı, import mu? Şapçı, pafam security. I think is very important for trust. So, e, Bali Bey, ondan sonra Karasevda, Çalıkuşu, ve kurulmuş Osman. Çok fazla karakter oynadım ama e, Osman'la birlikte ne kadar sevdiğinizi iyi biliyorum. Ben ami onak series gula tek aç kuruyucu, tıka se. Şey series gula modde, apna derke dek size Osman J series Osman Kuruluş, E series ta apna onak ne zaman piyok kuruyucu ne Oynadığım bütün rollerde en önemli şey güvenilirlik. Ben J rolü kurup ne kano, şapçe important hocce ya yeah, security security purpose her zaman duyduğum şey bütün ee, mesela daha önce Pakistan'a da gittim Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum şu an Bangladeş'teyim çok sevildiğini hep duydum. Mane bol tesir. Ama örnek bir yere gitsin Pakistan'a gitsin, India'da gitsin, sonraki yere gitsin. Kim tu banal şey pakla da pakla bakıyor dekini. Ama bence en önemli şey güvenilir olmak. Yani amar jonno şapçı important hocche abar mane security khub important. Osman'a ne kadar güveniyorsanız, benim bugüne kadar oynadığım rollere ne kadar güveniyorsanız, benim bugün sizlerin karşısına gelmemdeki en büyük sebep ne kadar güvenilir bir firmayla sizlerle birlikte olmam. Mane apnara jeigeli yakurina keno amra jei mane brand er amra collaboration korina keno şapçe ya hoca geyer, şap patamot hoca geyer, bishosta darjan kora. Bugün benim için bu çok önemli. Koç Holding Türkiye'de çok büyük, çok büyük. Aynı şekilde Beko Avrupa'da bir numara. Benim için de en önemli şeylerden biri. Sizlerle bunu paylaşmam için güvenilir olmak en önemli. O yüzden Koç Holding bunun tartışılmaz firmalarından biri. Ya Türkiye'de Koç

O yüzden biz de Türkiye'nin en güvenilir markasını sizlere getirdik. Eyjonla amra apna apnaderke Türkiye teke şapçe bishusto ekta company ne işici. Ben de bunun yüzü olarak buradayım. E, Burak Bey de idar brand ambassador işadas. Üç gün boyunca reklam çekimi yaptım. Tindin bire etini yakortesi, yani shooting kortesi, yarjonla. Mükemmel bir çekim oldu. Çok onun onun şundur yahuyse, yani খুব সুন্দর অভিজ্ঞতা হয়েছে তার ইয়াকে জামান্দ সিজালে বুনু পাইলে এসেছাস মানে খুব শীঘ্রই আপনাদের সাথে এটা মানে ইয়া করবে আর কি সব কিছু বলবে আপনাদের কি বুরানন নে কাদার গেলেনেক্সার বি ইউকি ওলদুনু খুব ইয়ে বিলিয়রম মানে এখানে এটা কত সুন্দর দেশ মানে হাওয়াটা এটা উনি খুব ভালো জানে কারণ আপনারা খুব মানে ভালোবাসা দিয়েছেন ওনাকে এমিন ওলম বিজার দলেস মানে ইয়া মানে আপনারা বিয়া করেন ট্রাস্ট করেন যে ওনারাও আপনাদেরকে খুব পছন্দ করে Dizilerimizde çok fazla bunları paylaşmak istiyoruz. <laughs> Muhteşem, yüzyılda. <laughs> Muhteşem Yüzyılda Osman'da bunu çok fazla paylaştık. Mane Osman Osman series'gula mane onlar yapmaları tini Sizler de sevdiniz biliyorum. আপনারা <laughs> <laughs> teşekkür ederim bu yüzden Merhaba. şimdi de singer beko olarak burada müthiş bir değişim içindeyiz aslında şöyle Türkiye'de arçelik olarak büyüttüğümüz firmamız Avrupa'da beko olarak aslında bir numara ama Bangladeş'te

En önemli marka Türkiye'den size getirdiğimiz Singer Beko. Türkiyede sizlere hepçe birbist birta company ne açse. Eta Singer Beko Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Yani ben en son e, Singer Beko konsept mağazasına gittim. Hep birlikte gittik hatta. E, orada olacağımızı söyledik. Bizim hayranlarımızla, izleyici kitlemizle bir arada olacağımızı söyledik. Uni aşağıda ki, şap ya, tabii ki de sosyal medyada şap kisu bolu diyeceğim. Yani uni kutay kutay jatçen, singer konsept beko, şunun geçen diye ta er ağaç dini bolu diyeceğim. Yani amel kene jatçi. Tabii followerler ki dekesen, followerler şade çöptülesen. Ya çok insan geleceğini biliyordum. Yani onek manoz ya aşbe istemişler jantin. Kalabalık olacağını biliyordum.